Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altından daha çok kazandıran yatırım aracının gümüş olduğunu açıkladı. İslam Memiş, gram gümüşün son 9 ayda altına kıyasla daha fazla getiri sağladığını vurguladı. Şu anda gram gümüş 62,5 lira, ons gümüş ise 46 doların üzerinde işlem görüyor. Memiş, yatırımcıların teknik seviyeleri takip etmesi gerektiğini bildiriyor. Ons gümüşte 40 dolar destek, 50 dolar direnç olarak öne çıkarken gram gümüşte 58 lira destek, 65 lira direnç seviyeleri kritik. Bu seviyeler arasında kısa vadeli dalgalanmalar görülebilir. Ancak yükseliş trendinin korunacağı ifade ediliyor. Gram altının 5200 lira seviyesini aşmasının ardından yatırımcılar daha ucuz ve kazançlı bir seçenek olarak gümüşe yöneldi. Memiş'e göre hızlı yükseliş sonrası kısa vadeli düzeltmeler normal karşılanmalı. Memiş 2026 yılında gram gümüş fiyatının 90 ila 100 lira aralığını görebileceğini belirterek altın fiyatları çok yüksek seyrederken gümüş hala önemli bir fırsat sunuyor. Uzun vadeli yatırımcı için cazibesini koruyor dedi. İstanbul'da hayat giderek pahalılaşıyor. İstanbul Planlama Ajansı'nın yayınladığı Eylül ayı verilerine göre 4 kişilik bir ailenin yaşam maliyeti aylık 102 bin lirayı aştı. Sadece bir ayda bile 3310 liralık artış yaşandı. Geçen yıl bu rakam 71 bin lira seviyesindeydi. Bu tablo özellikle orta gelirli ailelerin İstanbul'da geçim sıkıntısının giderek arttırdığını gözler önüne seriyor. Kira, gıda ve ulaştırma kalemlerindeki artışlar maliyetleri rekor seviyeye taşımış durumda. Sizce fiyatlar daha da artar mı? Yorumlara görüşlerinizi yazın. Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyon rakamlarını yayımladı. Buna göre tüketici fiyat endeksi aylık %3,23 artarken yıllık enflasyon %33,29'a çıktı. Ekonomistlerin beklentisi daha düşük bir artış yönündeydi. Dolayısıyla veri sürpriz sayıldı. En yüksek artış gıda, konut ve ulaştırma gruplarında gerçekleşti. Gıda fiyatları bir ayda %4,62 artarken konut harcamaları da yıllık bazda %51'i aştı. Yurt içi üretici fiyat endeksi ise yıllık %26,59 oranında arttı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyon yükselişinde gıda fiyatlarının belirleyici olduğunu belirtti. Citi'den yıl sonu enflasyon ve faiz tahmini geldi. Citi ekonomistleri İlker Domaç ve Gültekin Işıklar, Eylül enflasyon verisinin ardından yıl sonu için politika faizi ve enflasyon tahminlerini paylaştı. Citi'ye göre Merkez Bankası'nın politika faizi yıl sonunda %37'ye ulaşabilir. Enflasyon ise yaklaşık %30 seviyesinde gerçekleşebilir.
Uzmanlar azalan büyüme beklentileri ve zayıflayan işgücü piyasasının Merkez Bankası'nın faiz politikasını karmaşık hale getirdiğini belirtiyor. Citi faiz indirimi döngüsü içinde güçlü gerekçeler olduğunu, fakat ekonomik aktivite ve uluslararası rezervler gibi risklerin farkında olunduğunu vurguluyor. Son olarak Merkez Bankası Eylül ayında politika faizini %43'ten %40,5'a indirmişti. Peki sizce yıl sonu faizi iner mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Altın mı, dolar mı, borsa mı? Geçtiğimiz hafta yatırımcısına en çok hangisi kazandırdı? Gelin birlikte inceleyelim. Borsa İstanbul'da hisse senetleri ortalama %2,62 değer kaybederken altında yükseliş devam etti. Gram altın 5203 lira, çeyrek altın ise 8716 liraya yükseldi. Cumhuriyet altını da %3,43 artışla 35.115 lira oldu. Döviz tarafında ise dolar 41,69 liraya, euro ise 48,98 liraya yükseldi. Yatırım fonları genel olarak %0,09 değer kaybederken emeklilik fonları hafif artış kaydetti. Yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a ilgisi sürüyor. Geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar net 158 milyon dolarlık hisse alımı yaptı. Son 4 haftada genel eğilim satış yönündeydi. Yılbaşından bu yana toplamda net 1,8 milyar dolarlık alım yapılmış durumda. Peki siz yatırım için hangi aracı tercih ediyorsunuz? Altın mı, gümüş mü, döviz mi yoksa borsa mı? Yorumlarda paylaşın. PisoFinance kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.